Hypatia Bilim sizleri Schrödinger'in kedisinin peşine düşmeye çağırıyor.
I'm recording a short video for a science festival.
Herkese selamlar.
Merhaba, ben Sertaç Öztürk.
Merhabalar, ben Figen.
Herkese merhabalar, ben Veysel Aksu.
üç yedi Eylül'de Seferihisar'da düzenlenecek olan Hypatia Bilim ve İletişim Festivali'ne Kuantum Türkiye olarak biz de katılıyoruz.
Bebar Bilim olarak
Kuantum fiziği, frekans, enerji, göksel cisimler ekseninde modası geçmiş saçma dogmaları bilimsel argümanlarla süsleyip insanları satmaya çalışan ne yazık ki kocaman bir safsatacı grubu var.
Size gerçekten kuantum fiziği ya da kuantum bilgisayarlar nasıl işliyor, nasıl bir kübit yapıyoruz ya da gözlemliyoruz, ölçüyoruz, onların asıl merkezinden seslenmek istedim. Gerçek bilim bu şartlarda yapılıyor. Ee, kübitleri burada yapıyoruz.
Hypatia Bilim ve İletişim Festivali'nde
Alanında uzman isimlerle beraber kuantum teknolojilerinin topluma olan etkilerini tartışacağımız bir etkinlik düzenleyeceğiz.
Bu ve bunun gibi bir sürü ayrıntıyı konuşabileceğimiz, tartışabileceğimiz ve istediğiniz soruları sorabileceğiniz.
Hypatia Bilim Festivali'nde ben de varım. Sizler de gelsenize.
Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.